Evet, yeni bir videodan herkese selamlar. Ee, gördüğünüz gibi biçilmiş bir mısır tarlasındayız. Ee, şöyle yaklaşık bir otuz üç kırk dönüm arası. Tam hesaplayamıyoruz ama biçer döverin hesabıyla bile telefondan parsel sorgudan çıkardığımızda otuz üç kırk dönüm arası bir hasat yaptık arkadaşlar. Sap parçalama çekiyoruz. Aynalar niye ters diye sormayın. Hani bir atasözü var, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş. Ee, ekipmanlar özellikle sap parçalama, taş atan bir makine olduğu için ön tarafa doğru bıçaklar vurdukça taşı bazen fırlatabiliyor. Burası taşlı bir tarla. O yüzden zaten bir tık yukarıda çekiyoruz bak. Ee, o yüzden aynaları geri çevirdik. Şey, bir aynamız daha kırılmasın diye. Şöyle parçalanan yer bu şekilde. Bakın. Şöyle parça parça. Şimdi bunun sürülmesi için de iki gün falan bekleyip sürerseniz böyle şey oluyor. Direkt yapışıp yapışıp gidiyor. Bu kabarıklığın bir tık oturması lazım. Kabarıklık bir tık oturduğu zaman toprak yüzeyinde sanki parçalanmış bir yüzey var sadece. Onu alıp böyle pıs pıs deviriyor ama e, şu şekildeyken sürerseniz bazen pullukla tıkama yapabiliyor. Çünkü bakın bu saplar böyle uçma yapıyor pulluk. Yani şu hızla geçtiğini düşünün pulluğun. Sap uçma yapıyor. Tıkama yapabiliyor. Burası parçalanmamış yer. Burası parçalanmış yer. Fark zaten çok belirgin ortada. Çok yaygın bir makine olmaya başladı artık bunlar. Ee, öyle. Bu videonun sadece girişi. Şimdi bugün bu videoda e, sap parçalama ve mısır hasadı var. Bunları göreceksiniz. Videonun içine girelim biz. Ya bu sadece başlangıç. Hadi bakalım.
Böyle taşından kesemem ya. Şöyle. Yok.
Evet, bu makinenin şaftı arkadaşlar. Şurada ufak bir yamulma var. Garajda sokup çıkartırken bunu e, orada yamuldu. Küçücük kalmış şaft. Evet. T D çalıştı.
Arkadaşlar bu makineyle en son yeşil kurtan atıldı. Makinenin içinin yıkanıp temizlenmesi lazım. Makinenin bakımı yapılacak arkadaşlar. Yağlanacak yani. Tarlada temizledik dün bayağı bir yerini. Ya şimdi yağlanması kaldı işte. Bunu da her çalıştırdığınızda bir uyarı veriyor orada.
Hop bakalım kayıtta mıyız? Kayıttayız. Sap parçalamaya başladık gördüğünüz üzere. Ee, beş yüz kırk ekonomi, yani yedi yüz elli devir diyebiliriz. yedi yüz ellide gidiyorum. Ee, üçüncü vites iki takviye üç, beş nokta sekiz kilometre hız. beş yüz otuz kuyruk mili devreye kalıyor traktör e, bin beş yüz devirde. Şöyle arkadaşlar, e, zaten videonun girişte söylemiştim ben size. Bir, e, tarla bir tık taşlı olduğu için fazla şey yapamıyoruz. Makineyi indiremiyoruz. Kabindeki durum da böyle yani. Yine de çok güzel oluyor. Yani sap parçalama gerçekten çok çok değiştiriyor. İşleyişinizi, sonraki işleyişi tarladaki çok değiştiriyor. Bir tık sesli konuşayım, o kararı aldım. Anlık sesim volüm arttı böyle. Sesli konuşmayınca e, tam duyulmuyor. Şurada bir sıra içeriden gitmişiz ya. Logardan geçtikten sonra. Buralarda logar çıkışları var bu tarlanın. Yeraltı borusu var. Şu an onun da videosunu çekeriz. Onların yeri değişecek. Yeri değil de daha doğrusu yanlış söyledim. Bu yer altındaki borular eski boru tipinden. E, şu kelepçeliler var ya, yüz onluk kelepçeliler. Sanırım patlak çok fazla. İstediğimiz suyu yukarıya çıkartamıyoruz çünkü pompadan gelen suyu yukarı veremiyoruz. E, onları yeraltı borusuyla değiştireceğiz yüz yirmi beşlik. Hani her sene boru serip toplamayalım diye böyle bir şey yapmıştık. Yer altına gömmüştük. Ama sistem verimli değil. Normal boru gömmeyin yani, onu söylemek istiyorum. Ya da eski boru gömmeyin. Hani biz zaten yüz on kadar eski, farklı bir yerde kullanılmaz diye yerin altına attık ama bir de mandallı falan olunca yani yeraltı borusu en sağlıklısı bu işte gördüğüm kadarıyla bu zamanki tecrübelerimle. Gönderdiğimiz mısırların rutubetleri geldi, belli oldu. Bir tanesi on yedi, e, tırın biri on yedi, bir tanesi on beş rutubet gelmiş. Rutubet neden düşük bu zamanda? Eskişehir için biraz erken. E, şöyle verim de onu da, onu da bahsedeceğim. Çok kısa konuşacağım artık, videoyu yirmi dakikadan uzun yapmayı düşünmüyorum bu arada. Ops. Aşağıya taş attı kabinin altına, fark ettiniz mi? Bayağı çatladı. Neyse kısa kesiyorum. Şöyle e, bu tarlayı biz çok erken ektik. on on dört Nisan gibi falan ektik. Daha sonra sularken e, suda ufak bir sıkıntı oldu. Kuyumuz düştü. O yüzden suyunu tam alamadı. Suyunu tam alamadığı için de hatta ben hani şey diyordum, bu tarla bin yüz bin iki yüz kiloyu geçmez. Hatta bir tonda falan kalabilir belki çok zorlarsa diyordum. E, fakat şimdi giden tırlar e, şöyle bir verim gösteriyor bize.
Yani bin yedi yüz bin sekiz yüzü zorluyor gibi tarla. Bakalım. Tam da bitmeden belli olmaz tabi. Şurada kepir yerler var biraz. Suyunu tamamen alamayan, suyun çok az geldiği, suyun döndüğü sürede suyun yetersiz kaldığı yerler var. Oralar verimi aşağı çekerse bilemiyorum. Belli olur yani verim böyle güzel, rutubetle on yedi on beş arasında. Su bitti ve biraz erken ekim olduğu için mısır çabuk kurudu. Fakat diğer tarlalarda daha kuruma söz konusu değil tabii ki. Öyle, evet, sap parçalıyoruz. Sap parçalamanın e, şeyde bayağı bir etkisi var. Nadas'ta geri kalan işlemede falan toprak yüzeyi temiz kalmasında, ekerken, çapalarken her şeyde etkisi var. Çünkü şöyle ekerken tohum hava almayacak şekilde ekebiliyorsunuz. Bir sap kalıntısı kalmadığı için yüzeyde çok fazla. Çapalarken yine çok yoğun bir sap kalıntısı kalmadığı için çapa, şimdi genelde mısır sapı yoğun olduğu yerler çapa tıkama yapıyor. Kürüyor böyle toprağa. O sorundan korunuyorsunuz. Sap parçalamanın böyle bir etkisi var. Evet. Ben devam ediyorum. Hadi bakalım. Yani bir sonraki kesit büyük ihtimalle ekstrem bir şey çıkmazsa biçer döver videosuna geçer. Kendinize iyi bakın. Tırlar geri dönüş yolunda şu an. Ee, tırlar geldikten sonra biçim tekrar başlayacak. Oh. Evet, bugün cuma arkadaşlar. O yüzden hani cuma vakti geldiği için bir duraksadım. Durayım yani bir cuma vakti geçene kadar. Geçen seneden hatırlarsanız bu traktörün radyatörünün önü sürekli dolduğu için hararet kaldırıyordu. Bir bakalım oraya. Bugün hararet yapmadı hiç. Ee, ama biz yine de bir açalım bakalım. Şuradaki zaten hemen şunu temizlediğim arada. Yine baksanıza bugün çok da olmamış. Burnuma şey kaçtı. Böyle. Bunu temizlediğimizde sıkıntı kalmıyor. Hararet birden bitiveriyor. Tek elle yapmak biraz zor tabii. <laughs> Elim terse geldi. Şöyle kaldım. Öyle. Bekleyelim. Bir yarım saat falan duracağım. Hem dinlenmiş oluruz. Hadi bakalım. Merhaba. Şimdi annem Ankara'ya gidecekti arkadaşlar. Onu ilçeye bıraktım o yüzden. Ee, ilçeye bıraktım. Dönüyorum. Böyle bir an. Şu an çalışmıyoruz. Babam biçerle tarlaya geçti bu arada. Tırın biri geliyor, biri de yolda, bir tanesi daha yolda. İki tır bir kamyon geliyor yine, kırk ayak. İki tır bir kırk ayak. Başlayacağız birazdan. Ben de sap parçalamayla geri gideceğim şimdi. O alanı bitirdim. Hadi bakalım.
Selam millet. Biçmeye başladık, hatta tırın biri doldu. Şimdi gözükemedi ama mısırın arkasında kaldı şurada. Ee, bu tarlada böyle sıkıntılı bir bölge var. Burası bildiğiniz şöyle yama. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Şöyle bakın. Bu arada dört beş farklı koyun sürüsü var tarlanın içinde. Sap yiyorlar. Koyunlar da faydalanıyor tabii ki saplardan. Ee, tarlanın buraları güzel. Tarlaya göre. Yani bu yamaya göre. Ama o ileri yamalarda tabii bildiğiniz mısırlar şey kadar, bel boyu kalmışlar. Yine git gel dolduruyor. Git gel kaç dönüm yapıyormuş? Şu an üçe geçti. Gidelim bir sıfırlayalım. yüzde yüz dolduruyor gidip geldiğimizde. Bizim hesabımıza göre iki buçuk ton, iki buçuk dönüm falan yapıyor. Biçerin arkası kayıyor bu arada. Şu an e, buraya yansıyor mu bilmiyorum ama mesela arkası bir yan sırayı sürte sürte geliyor. Arkası kayık geliyor. Burası bayağı eğimli arkadaşlar. Zaten tablo da şu an çap duruyor. Aslında bunu görün, drone'la görüntülemek lazım. Drone'la görüntülendiğinde üstten e, direkt gösterir biçer şöyle durduğunu. Bayağı eğimli. Yani normalde burada traktör işte tarla işlemek bile zor. Biçer döver zaten yapışık gidiyor. İşte burası o bölge. Bakın toprak yok zaten, bildiğiniz dağ gibi bir şey. Mısırlar bakın şöyle, şurası kepirlik.
Bakın kepir şöyle devam edip şu ileride bitiyor. İleride birazdan mısırların yükseldiğini fark edeceksiniz zaten siz de. Baksana sanki şurada bıçak keser gibi kesip birden mısırlar yükseliveriyor. Ya bunlar aslında tamamen sulama probleminden kaynaklı. Ee, tabii toprak yapısı çok önemli çünkü şöyle top, şuradaki toprak bir haftada dönen suya dayanabiliyorsa geçtiğimiz yerdeki toprak bir haftada suyun dönmesine dayanamıyor. O yüzden yanıyor zaten orası. Ee, yoksa sıkıntı olmaz tabii. Toprak iyi olsa yamaç olması, yani yama olması sıkıntı değil. Bakın bölgesel mesela şurada da çökmüş. Şurası özellikle. Toprak yok dediğim gibi. Şu bölgede bu tarlanın aslında en iyi yeriydi. Fakat geçen sene e, şiddetli yağmur bir sel yaptı burada. Dere yatağı olduğu için sel oraya aldı götürdü. Orada da her seneki verim yok yani şu an. Buralar iyi ama yine. Tam burası kurtarıyor. Mesela bu kadar geldik, depo şu kadar doluyor. Yukarı çıkana kadar şu an kaç lira olmuş mesela? sıfır altı. altı yüz metrekare gelmişiz. Yukarı çıkana kadar depoyu fulluyor, öyle düşünün. Biraz geç başlatmıştık. Şimdi buradan döndüğümüzde kaç olduğuna bakıp yukarı çıkarkenki mesafeyi aldığımızda onun eksisini ona artı olarak eklersek e, rail'in kaç dönüm olduğunu bulacağız. Hadi bakalım. Böyle. Burası bayağı iyi bakın. Şöyle dere yatakları.
Arkadaşlar ikinci sıra attık biraz. Şurada bir sürü koyun var bak. Son sırası buranın. Şu yamayı aldık. Yani son sırası dediğim şu yamanın son sırası. Artık şu yamadan geleceğim gelirken. Ops. Şöyle şurada koyun var. Ee, şu tepede var. Şurada var. Neyse abartmayalım. Duyulmuyor zaten. Hava serinledi. Saat yedi falan oldu sanırım. Ya da altı buçuk falan gün batıyor çünkü. Doğru yedi olmamıştır da. altı buçuk falan gün batıyor. Ee, güneş gittiği anda havalar soğuyor. Ben de havalandırmayı kapattım. Yani klimayı kapattım en azından soğuğu. Herkese iyi geceler. Ee, şöyle geri dönüş yolundayım artık. Bir tır daha sardık. Bir kamyon gelecekti. O gelemedi. Bir, ufak bir problem çıktı sanırım. Ben de son zamanda işte babam biçerken ben sap parçalama çekiyordum. Şöyle sap parçalamamız burada. Şimdi gidiyoruz artık eve doğru, köye doğru. Kahveye gireceğim bir. Böyle bu video sanırım bu kadar arkadaşlar. Yarın ekstra bir şey çıkmazsa. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.